Hatırlar mısın? Erenköy'deki evin salonunda takıldığımız günleri? O mavi L koltuğun üzerinde saatlerce FIFA oynardık. Sen hep Barcelona'yı alırdın, bense Real Madrid'i. Hiç unutmam, sana arka arkaya tam üç defa döşemiştim. Nasıl da bozulmuştun. Bırak abi ya, kol bozuk. Falan diye çamura yatmıştın. Sonra karnımız acıkmıştı. İnternetten yemek sipariş etmiştik. Hiç unutmam, sen iki tane artist, bir tane büyük boy patates kızartması ve litrelik kola söylemiştin. Bense cheeseburger menü söylemiştim. Turşusuz, mayonezli. Sen de yüz lira vardı da not düşmüştün gelirken para üstü getirsinler diye. Neyse. Ortalama otuz ila kırk beş dakika arasında siparişlerimiz elimizdeydi. Poşetimi açtım ve kala kaldım. Senin siparişlerin tamdı, benimkiler ise eksik. Hamburgercinin karısı doğum yapmış. Kafası karışmış. Bizim patates kızartmaları da yalan olmuş tabii. Şurama bir şey oturdu. Beklemiştim. Belki senden bir teklif gelir. Patates kızartmanı benimle paylaşırsın. Ortaya dökeriz. Birlikte yeriz diye. Ama sen ne yapmıştın? Gözümün içine baka baka tüm patates kızartmalarını tek başına yemiştin. Şehre bir yağmur düştü. Ve ben işte o gün senin ne kadar patates bir adam olduğunu anladım.